Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin ikinci gününden hepinize tekrardan merhabalar. Şu anda bizde 10 saldırıda 3 tane üçlük var arkadaşlar. Rakipte 11 saldırıda bir tane üçlük, bir tane de tekte kalan saldırıları var. Biz de bir saldırı atacağız ama öncesinde arkadaşlarımızın atmış olduğu 3 tane üçlük tekrarını sizlerle birlikte izleyelim. Sonrasında biz de rakibin 12. köyüne canlı bir saldırı yapıştıracağız. Dün de ne hikmettir ki rakibin 12. köyü bize uygundu. Bugün de yine tesadüf rakibin 12. köyü bize uygun denk geldi. Hazırsanız ilk saldırı tekrarıyla başlangıcımızı bir yapalım. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacak. Hazırsanız ilk saldırı tekrardan gidiyoruz. Size iyi seyirler, bize de bol şans. İnşallah sizin liginizde güzel geçiyordur. Başlıyoruz. İlk olarak tavşan hesabıyla Ömer'in atmış olduğu üçlük tazı balon saldırısı. Hemen balon tanklamasıyla Zeppelin belediye binasının dibine indiriyor. Okçu kulesi ilk sayıyı belediye binası orayı tamamen indirecek. Şimdi belediye binasını yönlendirdi süper büyücüleri. Görünmezlikleri ardı ardına atıyor. Bir yandan da klan kalesi çıktı. Oradan çift topu da indirdi. Güzel bir temizlik yaptı. Buz golemini de patlatmayı başardı. Üst tarafa direkt kaleden çıkan tazıyı ve iskeletleri çekti oradan. Yan taraftan iskelet tuzakları da geldi. Hemen patlamaya yakın. Zehir büyüsünü de yapıştırdı köpeciklerden de. Seri bir şekilde kurtulmuş Ömer. Güzel bir koridor açtı şimdi kendine hemen. Duvar kırıcıyla açtı duvardan. Buz golemi kralını kraliçesine tanklıyor. Süper kırıcı diğer duvarı açmış. Yan taraftaki duvarı. Orası da olur, fark etmez. Güzel. Buz golemi kral önden ilerlerken kraliçe kasırgaya takıldı. Biraz geç kaldı kraliçe. Ama kral hala tanklamasını sürdürüyor. Sağ taraftan bebe ejderle birlikte şampiyon desteği de gönderilmiş. Aynı anda kralın özelliği de basılmış. Şu anda köyü başarılı bir şekilde ikiye bölüyor. Merkezdeki çokludan da kurtulacak. Sağ taraftaki çokludan da kurtulacak. Vakit kaybetmeden alt taraftan tazı balonlar sahneye gönderildi. Şampiyon sağ taraftakini, kraliçe merkezdeki cehennem kulesini alacak.
Hala ikisinin de özelliği duruyor derken önce şampiyonun kalkan fırlatıldı. Koruyucunun özelliğinden faydalanılan balonlar tazının peşinden ilerleyişini sürdürüyor. Son kare savunmaya doğru gidilirken hala toplam 7 büyüsü var. Kraliçenin özelliği kullanıldı. İnat etti bak, büyü atmayacak yine. Bak. Büyü atmayacağım diye bazen patlıyor. <laughs> O zaman da sinir oluyor. 7 büyü arttırdı. Helal olsun vallahi tavşan. Adama büyüler fazla ya. Cidden. Eline koluna sağlık diyoruz. Tebrik ediyoruz. Sıradaki üçlük tekrarla devam edelim. Sırada Time Lord'la Hakan atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü, tazı balon saldırısı. Zeppelin'i hemen alev atıcısına çevirdi. Alt taraftan alev atıcısının baş düşmanı havan topunu indirerek savaşa giriş yapıyor. Sonrasında alev atıcısı savaşa dahil edildi. Sol taraftan bebe ejderle koridoru kesiyor. Sağ tarafı alev atıcısına bıraktı. Kraliçe sol taraftan rakip kraliçeye doğru giriş yapacak. Hala 3 tane süper kırıcı var. Sol taraftan da kralını savaşa dahil etti. Kraliçe rakip kral kraliçeye doğru giderken sol taraftan da kral hava savunmasına doğru girişi yapıyor. Bebe ejderle krala da yolu açıldı. Direkt içeri doğru yönlendirildi. Kraliçenin yolu da açıldı. Süper kırıcı çok güzel bir yerden duvar açtı kelle avcısı desteğiyle. Önce kraliçeden kurtuldu kraliçe. Kralın peşinden şampiyon da savaşa dahil oldu. Şu anda 10 numara 5 yıldız ilerliyor ordu kahramanlar. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha X'ye indikten sonra klan kalesinden çıkan tazıya döndü kral. Oradan dışarıya doğru dönüş yapmış. Şampiyon hala temizliğe devam ediyor. Kraliçe tanklıyor orada. Saçarı üstüne çekti kraliçe. Tazının köpeciklerinden de kurtuluyor. Kraliçe şampiyonu tanklamış resmen orada. Saçardan da kurtuldu şampiyon. Yetmedi bir de çoklu cehennem kulesini alıyor. Kral içinde bir tane kelle avcısı gönderildi. Bir süper bombacı mülayim daha gönderildi. Kraliçeye muhteşem yerden bir duvar açtı şu anda. Bombacı mülayim. Alev atıcısı bir yandan kartala vururken alev atıcısına iskeletler geldi. Kraliçe belediye binasını indiriyor. Zaten kahramanlara yaptırmak istediği işi fazlasıyla yaptırdı. Alev atıcısı da üstüne düşen görevi fazlasıyla yaptı. Alev atıcısının atmış olduğu kayaların zehiriyle kartal topu da indi. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Bir de görünmezlik büyüsü attı kraliçeye. Bir de buz büyüsü takviyesi geldi.
Son kalan balonlarını gönderiyor. 2 tane balon. Minyonlar temizlik işlemi için bekletildi. Minyonlar sıra sıra dağıtıldı. Hemen hava savunmasına son buzunu da gönderdi. Orada büyücü kulesi zaten yetiye kilitlenmişti. Seri bir şekilde son kalan savunmalarda indirilmiş. 10 numara 5 yıldız bir üçlükte buradan gelmiş. Hakan'ın da el cihazlarına, kol cihazlarına sağlık diyoruz. Üçüncü üçlük tekrarına geçiş yapalım. 15. köye Watchman hesabı Tanju'nun atmış olduğu üçlük. Yine bir tazı balon saldırısı üçlüğü görüyoruz. Tazı tanklamalı. Sol taraftan balon tanklamalı. Sağlı sollu tankladı. Zeppelin'i belediye binasına doğru uçuruyor. Püskürtücüye görünmeden Zeppelin tam indirilmek istenen yere indirildi. Görünmezlik büyüsü, öfke büyüsü takviyesi. Ardından bir görünmezlik daha. Çarşı pazarı karıştırıyor orada süper büyücüler. Mükemmel bir temizlik yaptılar. Klan kalesinde çıkarttılar. Orada son bir görünmezlik onu diğer kahramanları için saklamış. Zaten fazlasıyla temizliği yaptı. Süper büyücüler daha ne yapsınlar? Sol taraftan kraliçesi savaşa dahil edildi. Önce tazıyı patlattı, köpecikleri ve buz golemi zehir büyüsünün etkisiyle temizleniyor. Sağ taraftan hemen bir büyücü desteği. Sağ taraftaki koridoru da büyücü alacak. Sol taraftan hemen bir tane sinsi goblin gönderdi kara iksir deposuna. Oradan direkt kralı içeriye doğru atacak. Önden bir buz golemi, ardından kral. Rakip şampiyon da saniyeler içinde indirildi. Buz golemi çok güzel bir noktayı dondurdu. Hem şampiyon dondurdu hem de saçar dondurdu. Sol taraftan da balonlar tanklamasıyla şampiyon gönderildi tekli cehennem kulesine doğru. Balonlar oyalıyor. Şampiyon şimdi tekliğe ulaştı. Üst taraftan tazı balonlar çok güzel bir şekilde sahaya indirildi. Görünmezlik büyüsü şampiyonda kullanıldı. Kraliçe merkez doğru ilerlerken koruyucunun özelliği kullanılıyor. Balonlar seri bir şekilde merkeze ulaştılar. Kraliçe de merkezde kartal topuna ulaşmaya çalışıyor orada artık. Arka tarafta Saçar ve kraliçe vardı. Kelle avcısı bir iki vurdu ama dayanmadı. Hemen bir buz daha. Bir buz daha atıyor. Hem Saçar hem hava savunması hem de kraliçe donduruluyor o noktada. Son kalan balonlar da geliyor. Arka taraftan püskürtücüye kafa ata ata geliyor. Hem kraliçenin hem şampiyonun özelliği var hala. Sağ taraftan bir okçu. Geri kalan işlem temizlik. Zaten iki tane Tesla kaldı.
Köye muhteşem girmiş. Devamında şu merkezdeki bombalara bakar mısınız? Kapkara sıra sıra dev bombalar. Adam bütün dev bombaları oraya yerleştirmiş. Tanju'nun da eline koluna sağlık diyoruz. Sıra geldi bizim saldırımızda. Rakibin 12. köyüne bir göz atalım artık. Rakibin 12. köydeki düzen bu arkadaşlar. Normalde Klan Ligi'nde çok fazla risk almayı sevmem ama bu düzen genelde efsanelikte çıktığında rahat üçlüyorum. İnşallah burada da üçlük atabilirim. Tomruk fırlatıcı orduyla gireceğim. Şimdi alt tarafı koruyucuyla temizleyeceğim. Şuradan tam kuşatmanın oradan duvar açacağım. Koruyucuyla altın deposuna kadar indireceğim çünkü klan kalesinin menziline koruyucuyu sokarsak çok büyük sıkıntı olur. Direkt kelle avcısı çıkarsa da tazı buz golemi çıkarsa sıkıntı değil de tazı kelle avcısı çıkarsa koruyucunun özelliğini kurtarmak için bayağı bir sıkıntı yaşarım orada. Sol taraftan sağ tarafı temizledikten sonra alt tarafı koruyucuyla kraliçeyle direkt merkeze doğru çekeceğim orduyu. Bombacı mülayimle açtım duvara. Hemen bir buz golemi. Kral sol taraftaki altın madenine, cadılar peşine. Sonrasında artık buz goleminin peşinden süper atıcıları da savaşa dahil edeceğim. X yayları karaya olması biraz sıkıntı. İnşallah sıkıntısız bir şekilde merkeze kadar ilerleyebilirim. Atlama büyüsünü direkt klan kalesinin üstüne atabilirim. Çünkü tomruk fırlatıcının arka taraftaki duvarlarını açmasına kadar korumam lazım. İnşallah istediğimi yapabilirim. Hadi bismillah gidelim. Tek tek kalmayalım da. Tek isteğim o. Hadi bismillah gidelim. Saldır dedim. Şöyle koruyucu. Şuradan bebe ejder. Şuradan kırıcı. Şimdi ilerleyin bakalım. Çok fazla gitmeyin. Depoyu da alalım. Hadi.
La bina nasıl inmedi orada? Kraliçe merkezden git. Gözünü seveyim kraliçe. Gitme oradan, duvar açma kraliçe. Merkeze git kraliçe lan. Tekte kaldık. Yapma be oğlum be, yapma be. Oradan nasıl indiremedim binayı ya? Yapma be. Allah Allah. Koruyucu var ya. Daha erken basacaktım. Şaka gibi ya, yemin ediyorum. Şaka gibi ya. Şampiyon orada saçar nasıl indiremedin ya? Saçar inse kraliçe direkt merkeze gidecekti ya. Bu kötü oldu işte ya. Vallahi billahi 11, 22, 24. 2 yıldız. 2 yıldız öndeyiz ama ligdeki toplam yıldız bizim için önemli. Tekte kaldık. Cidden vallahi billahi. Risk aldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Normalde bunu ligde yapmam ama ne olduysa bugün bir yapayım bir deneyeyim dedim. Olmuyor işte, ligde olmuyor. Efsane ligde olan ligde olmuyor. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok dediğim gibi. Bu videoluk bu kadar. İnşallah sizin liginiz güzel geçiyordur. Teselli yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.